Sıra sende altı ile senin güzel sorunla devam edelim arkadaşım. Geniş açılı bir üçgenin iç açılarından bir tanesi yirmi beş derece ise diğer dar açı en fazla kaç derecedir? Arkadaşım bence çok güzel bir soru. Önce geniş açılı bir üçgen çizmemiz lazım. Doğru mu? Ve bana ne soruyor? Bak bir tane dar açım yirmi beş derece. Diğer dar açım, şurası çok önemli, en fazla. Geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgenin olması için takribi bir şey çiziyorum. Hiç önemli değil arkadaşlar. Şöyle bir çizdim. Burası benim işte nedir? doksan dereceden büyük olan açım, geniş açım. Burası açılardan biri yirmi beş dereceymiş. Şurayı yirmi beş derece yapacağım. yirmi beş derece yaptım. Burası ve şurası. Ben burayı bulmak istiyorum ve burayı olabildiğince birinci dönemden de hatırlayın bu ok işaretini büyük bulmaya çalışıyorum. Eğer ben, burası sabit. Buradaki ben dar açımı büyük bulmak istiyorsam buradaki geniş açımı olabildiğince küçük bulmalıyım. Doğru mu? Hiçbir zaman aradığımıza değer vermiyorduk. Yani geometri olsun, açı olsun, üçgen olsun fark etmez. Ben aradığıma yine değer vermeyeceğim. Ben burayı ne kadar büyük tutmak istiyorsam diğer tarafı olabildiğince küçük tutmalıyım. Bu bir geniş açıysa en küçük geniş açıyı yazarım ben de buraya. En küçük geniş açı arkadaşlar kaç derecedir? Hemen söylediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki doksan bir derecedir. Hmm, şimdi bakalım artık. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen ise ben doksan bir ile yirmi beşi toplarım. Hatta şurada toplayayım. doksan bir ile yirmi beşi topladım. Ben kolay olsun diye bazen şunu yapıyorum arkadaşlar. Aslında çoğu zaman yapıyorum. doksan ile yirmi olsa yüz on. bir, beş daha altı. Yani buranın toplamı yüz on altı derece değil mi? E ben bunu da yüz seksenden çıkaracağım. Doğru mu? Bakın şuraya da yüz seksen yazıp çıkarayım. Şimdi altıyı boş verin. yüz seksenden yüz on çıktı mı yetmiş. Bir altı daha çıkaracağım. Yani altmış dört derecedir işte arkadaşım. Bu kadar basittir. Tamam. Neymiş? altmış dört dereceymiş. İşte burası da altmış dört derece. Bakalım mı? Doğru mu? altmış dört, yirmi beş daha seksen dokuz, doksan bir daha yüz seksen. Haydi bitti. Senin sorun da bitti. Bence senin sorun çok daha kaliteli bir soruydu. Güzel bir soruydu. O zaman ne yapalım? Haydi yedinci soruyla devam ediyoruz.